Değerli izleyiciler, merhaba. Ben Kudret AYYILDIR. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Her hafta olduğu gibi sizlerle önemli makro gündem maddeleri ve belli varlıklara ilişkin teknik değerlendirmeleri yapacağız. Ama bu videonun içerisine son zamanlarda çok fazla talep edilen Bitcoin beklentilerimi de izah ediyor olacağım. Sosyal medyada zaten gerek Bitcoin olsun gerekse önemli varlıklara ilişkin grafiklerimi sizlere paylaşıyorum ama Bitcoin çok fazla talep edildiği için ben de onları geri çeviremedim. En son bölümde Bitcoin ile alakalı çalışmalarımı da beklentimi de sizlere aktarıyor olacağım. Şimdi tabii yurt içi taraf ve yurt dışı taraf olarak ikiye ayırdığımız gündem maddelerinde yurt dışıyı çok basit bir şekilde hemen bitirebiliriz. Nasıl? Fed, yani ABD Merkez Bankası Kasım veya Aralık ayında ne yapacak? Varlık alım programını azaltacağına ilişkin resmi açıklamasını yapacak. Daha sonra bu startını verecek, bu azaltma sürecine başlayacak ve bu azaltma sürecinde 2022'nin ortasını tamamlayacak ve o zamandan sonra biz faiz artırım döngüsüne gireceğiz. Yani faizi ne zaman artıracak sorusunun cevabını 2022 Haziran döneminden sonra konuşacağız. Tabii bu sürece kadar enflasyon tarafında yukarı yönlü hareketler çok agresif bir şekilde mi devam edecek yoksa normalleşecek mi? Buna bakacağız. Tabii ki enflasyon geçici mi kalıcı mı tartışmasında net bir şekilde enflasyonun kalıcı olduğunu görebiliyoruz. Sadece burada Fed neden hala geçici olduğunu vurguluyor? Çünkü faiz artırım döngüsüne hızlı bir şekilde geçmek istemiyor. Bu sebeple de Fed'in bu söylemini anlayışla karşılamak gerekiyor. Bunun yanı sıra tabii ki enflasyon ve istihdam piyasasındaki gelişmeleri takip ediyor olacağız. Ek olarak da koronavirüs sürecine ilişkin görüntü daha mı iyi, daha mı kötü olacak? Bunlarla alakalı zaten güncel sonuçlarda Fed'e ilişkin beklentilerin şekillenmesine imkan tanıyacaktır. Buradan Avrupa Merkez Bankası'na geçecek olursak Fed'den önce bir aksiyona girmesi beklenmiyor. Orada da 2022 yılında bir aksiyon girilebilme potansiyeli var en azından faiz tarafında. Tabii bu Fed'den önce bir aksiyona girecek anlamına gelmemeli. Hani ECB'de işler birazcık daha Fed'e göre daha sakin gidecektir. Acele etmeyecektir. Ama burada belki Fed'den ve ECB'den önce İngiltere Merkez Bankası'ndan bir faiz artırımı görüntüsü girilebilir, oluşabilir. Bu sebeple de yeni dönemde pound dikkatli takip edilecektir. Son dönemde pound'un pozitif olarak bir hareket oluşturması aslında Merkez Bankası'ndan bir faiz artışı beklentisinin kuvvetlenmesiyle gündemi meşgul etti. Bu sebeple de bu hususta yeni dönemde dikkatli takip edilecektir.
Tabii bunlar global tarafta, biz kendi iç dinamiklerimize gelelim. Yani nereden konuşmaya başlasak elimizden kalacak bir görüntü izliyoruz. Çünkü global sıkılaşırken biz indirim, yani gevşek bir politika oluşturmaya çalışıyoruz. Bu sebeple de daha önce dikkat edildiyse faiz indirirken piyasa faizi buna izin vermemişti, aksine yükselmişti. Yani şu anda enflasyon yukarı yönlü giderken, global merkez bankaları sıkılaşmaya giderken, enflasyon önlenemeyen bir yükseliş eğilimini global tarafta devam ettirirken, enerji krizleri, fiyatların yukarı çıkması, maliyetlerin üzerine yansıması, gıda fiyatlarında keza aynı seyirde devam etmesi, bizim kur tarafında yukarı yönlü hareketlerin oluşması bizi normal şartlarda faizi bırakın indirmeyi arttıracak bir dönemde olmamıza imkan tanıdı. Ancak bilinen sebepler doğrultusunda Merkez Bankası 100 baz puanlık bir indirim yaptı. Yeni toplantısında da en az 50 baz puanlık bir indirim daha yapmasını bekliyoruz ve yılın kalanında da bu devam edecek. Peki bu ne olacak? Böyle senaryolarda ister istemez baskılar daha fazla artacaktır. Yani bu sadece kendi iç dinamiklerimize değil, global taraftaki destekleri de dikkate aldığımızda, tabii kendi iç dinamiklerimizde yaptığımız hataları da dikkate aldığımızda kur tarafında önlenemeyen yukarı yönlü hareketler. Tabii ki buradan bir düzeltme olabilir mi? Olabilir. Önemli olan burada trendin pozitif olması ve düşüşlerin bir alım fırsatı olarak değerlendirilecek olması. İster istemez borsa tarafında da normal şartlarda, hani özellikle bankacılık endeksinin normal şartlarda faiz indirimlerinin pozitif olarak değerlendirilmesi gerekir. Ama baktığımız zaman biz faiz indirirken aslında piyasa faizinin yükseldiğini gördük. Hani bu sebeple de ister istemez bu iş borsaya da yansımadı. Bankacılıkta bunu da görmüş oldu. Yani bu sebeple de biraz borsa tarafında da hareketlere dikkat etmekte fayda var. Özellikle son hareketlerde Ereğli ve Tüpraş destekleyici görüntüler olmasa biz şu anda çok daha alt bölgelerde olabilirdik. Buna da bu açıdan bakmakta fayda var. Şimdi genel bir global değerlendirmeye baktığımızda, hani bu makro gündem temasında sonra fiyatlama korelasyonuna baktığımızda ne oldu? Dolar endeksinde 94.50-95 bölgesine yaklaştıkça baskı gördük. Petrol dinamiklerinde yukarı, borsa tabanında Avrupa tarafında bir negatif, ABD burada pozitif olarak ayrıştı. Almanya'nın burada negatif bir görüntü oluşturması, onun zaten biliyoruz ki bir seçim süreci vardı. Ondan dolayı böyle bir görüntü oluşturmuştu.
Keza altın gümüş tarafında yukarı yönlü bir hareket izledik. Daha sonra bu aldıklarını geri veren bir görüntü, özellikle ons altın tarafında gümüş biraz daha sakin kaldı. ABD tahvil fiyatı da önce bir aşağı yönlü hareket, daha sonra kaba taslak bir toparlanma ama yine negatif bir görüntüsünü sürdürdü. Çünkü tahvilin faiz oranında yükselme eğilimi devam ediyor. Yani Fed dinamikleri, güçlü dolar ve tahvil faiz oranı yukarı yönlü reaksiyonları devam ettirmektedir diyebiliriz. Zaten yeni hafta dinamiklerinde neler var? İşte enflasyon verileri olduğunu biliyoruz. PMI veriler var. Önce olduğu için önemli olacaktır. Merkez Bankamızın da faiz kararı olacaktır diyebiliriz. Peki buradan işin teknik tarafına geçecek olursak klasik dolar endeksiyle başlıyoruz her zaman olduğu gibi. Baktığımız zaman ana odaklanmamız gereken 93.70 seviyesi kırılmadı. Kırılmadığı için de düzeltmeler sınırlı kalıyor. Biz yeni haftada da 93.70'i takip edeceğiz. Yani düzeltme hareketi devam edecek mi, etmeyecek mi? Devam ederse ana destek bölgemiz yani ortalamalara burası 92.75'tir. Bu bölge zaten pozitif bölgeyi temsil ediyor. O zaman düşüşler bir alım fırsatı olacaktır. Peki ne kadar istekli olacak düşüşler? 93.70'e bakacağız. Peki 93.70 kırılmadı. Ne olacak? O zaman ilk etapta 94.50, 94.50 zirvesi aşılırsa 95.30'lara doğru bir reaksiyon. O halde bizim stratejimiz ne? 93.70 ve 94.50 seviyelerini takip ediyoruz. 93.70 kırılacak mı, kırılmayacak mı buna bakacağız. Bizim için düşüşler bir satış fırsatı değil, aksine alış fırsatıdır. İki kritik seviye var. Birincisi 93.70, ikincisi 92.75. Alt tarafta, yukarıda 94.50, daha sonra 95.30 diyebiliriz. Tabii endeksin 93.70'i doğru gelmesi ne oldu Euro dolar paritesinde? 1.15'ten toparlanma eğilimi. Ama 93.70 kırılacak mı kırılmayacak mı hususu Euro dolar paritesinin tekrar 1.15'e hatta altına sarkıp sarkmayacağını görebilmemiz açısından önemli. Bizim için Euro dolar paritesinde de yukarı yönlü hareketler satış fırsatı. Neden? Çünkü trend negatif. Bu sebeple de 1.1685 ve daha sonra 1.18. 1.18 ana direnç ve bu bölgenin altında görüntü negatif. Nasıl dolar endeksinde 93.70 önemli diyorsak Euro dolar paritesinde de 1.1685'e dikkat edelim. Ara seviyelerdir bunlar. Burada da tepki hareketi ne kadar istekli sorusunun cevabını arayacağız. Euro dolar yükselişler bizim için bir avantaj değil. Yani daha doğrusu alış fırsatı değil, tamamen satış fırsatıdır diyebiliriz. Alt tarafta 1.15 var. 1.15 kırılırsa da 1.13.80 gibi rakamlar telaffuz edileceği gibi 1.10'lara doğru yeni bir beklenti gündemimizi meşgul edebilir.
Altın dinamiklerine gelecek olursak malum yukarıda 1835, aşağıda 1675, işte orta bölgelerde 1720, 1785 dikkatli takip ediliyor. Dalgalı bir seyir izleniyor. Tabii ki size güzel fırsatlar altınla alakalı söyleyemiyorum. Hani 1800'lerin üzerine çıktıkça satıcılar, 1700'lere yaklaştıkça alıcılar devreye giriyor. Geçtiğimiz hafta 1720 toparlanmasıyla 1800'lere yaklaştık. Devamı gelmedi. Bu devamı gelmemesinin ana sebeplerinden birisi de aslında altının baskılanıyor olması Fed dinamikleriyle birlikte. Ama şunu da unutmayalım. Yıl sonu istatistiği diye bir şey var. Ben bu senede tutacağını düşünüyorum. Bu sebeple de altının dip yaptığı bölge bizim için önemli. Ben 1720-1675 bölgesinde bir dip olacağını düşünüyorum. Ama dönüş için, yani yukarı yönlü hareketler için henüz sinyal vermedi. Bu sebeple de ben 1675-1835 arasında biraz daha dikkatli olurum. Ons altın dinamiklerinde tabii ki kısa vadeli olarak ilk etapta 1748'e bakabilirsiniz. 1748 kırılırsa 1720, o da kırılırsa 1675'e doğru bir rally. Yukarıda 1807'lere kadar ilk etapta olası bir yukarı çıkışında 1807 aşılırsa 1835 seviyesi gündemimizi meşgul edecektir. Yurt içi dinamiklerine geçelim. Yurt içi dinamiklerinde dolar Türk lirası ile başlayalım. Dolar Türk lirasında malum yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Bu sebeple de mevcut düşüşler tekrardan bir alım fırsatı olarak karşımıza çıkacaktır. Ben burada bazı rakamsal hatalar yapmışım. Bu arada konuşurken bunu da düzeltmeye çalışıyorum. Şimdi genel algıya baktığımızda yukarı yönlü potansiyelin benim grafik nezdinde devam ettiğini söyleyebilirim. 2 Eylül'de 8.26'lardan başlayan ve 8.58'i aştıktan sonra hareketini güçlendiren ve 8.26'dan itibaren sizlere her fırsatta dolardaki yukarı yönlü hareketin devam ettiğini vurguladığım çalışmam hala daha etkisini sürdürüyor. Şu an için ana destek 8.990150 bölgesi. Bu bölge üzerinde algı pozitif. Böyle bir senaryoda ilk etapta 9.30, daha sonra 9.41 ve envelope göstergesi üst bölgesi 9.46'lara kadar bir hareket alanı. Yani giderse nereye kadar gider? Şu an için benim gördüğüm 9.41, 9.46 bölgesi ya da yuvarlak hesap en son perde 9.50. Ben bu hafta 9.50'yi aşacağını düşünmüyorum. Tabii burada aşacağını düşünmüyorum derken ben 50 baz puanlık bir faiz indiriminin piyasa beklentisi dahilinde olduğu için dolar Türk lirası çok sert bir reaksiyon vermemesinden yola çıktığım için böyle bir konu konuyu vurguluyorum. Ama daha fazla faiz indirimi yapar ve daha fazla indirim vereceğinin, yani geleceğinin mesajını verirse, çok daha güvercin bir ton vurgulanırsa o zaman dolar Türk lirası yukarı yönlü hareketini hızlandıracaktır diyebiliriz. Tabii global tarafta da dolar endeksinin 93.70 seviyesindeki tutumuna da ayrıca bakıyor olacağız. Geri çekilmelerde 9.18, 9.10 destek bölgeleri olası geri çekilmelerde dikkat edilecek desteklerdir. Ama ana görüntüde hala 8.90, 9.01.50 üzerinde pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim yurt içi tarafta son grafiğimiz Bist100 beklentisi. Dikkat ettiyseniz burada iki tane grafik var. Birisi 240 dakikalık, birisi haftalık. Haftalık grafikte içinize biraz pozitif bir umut vereceğim. Ama kısa vadeli grafiklerde henüz size bu umudu teyit kazanmadığını paylaşacağım. Nedir bu iki grafikteki farklılık? Haftalık grafikte dikkat ettiyseniz alt bölgede hareketli ortalamadan almış olduğu destek BIST 100'ün 1500'e doğru bir hareket oluşturabilme ihtimalini orta vadeli konjonktürde kuvvetlendiriyor. Yani 1370'in altında haftalık kapanış yapmadığı müddetçe Bist100 tarafında 1500 ya da 1498 hedefimiz güncel. Bakın burada bir problem yok. O yüzden de bu geri çekilmeler kritik bölgenin altında kalıcı hareketler olmadığı müddetçe bir fırsat. Ancak bu kısa vadeli olarak teyit kazanabilmiş değil. Neden? Şimdi dikkat ederseniz 1370'lerden 1430'lara çıktıktan sonra hareket devamını sağlayamadı. Ve aşağıda 1395, yukarıda 1430 bir sıkışma eğilimi söz konusu. Bu sebeple de 1395'i ve 1430'u referans alıyoruz. 1430'un üzerinde kalıcı hareketler yukarı yönlü beklentinin teyit kazanmasına imkan tanır. O zaman 1498 rakamını güçlü bir şekilde konuşabiliriz. Ara bölgeler 1450, 1470, 1485 gibi gibi. Peki 1430 geçilemezse o zaman hala bir aşağı yönlü ihtimal gündemimizi meşgul eder. Böyle bir senaryoda 1395, 1395'in altında kalıcılaşırsa o zaman işte 1370 kritik bölgeye geliriz. Burada tekrar karar verme aşamasına geçeriz. Yani kısa vadeli olarak 1395-1430 bandının dışına çıkılmasını takip edeceğiz. Kalıcılığa bakacağız. Neresinde kalıcılık var? Ama haftalık genel değerlendirme, daha doğrusu orta vadeli konjonktüre baktığımızda, haftalık grafikten yola çıktığımızda hala umudumuz var. Ama şunu da unutmayın, yerli ile bu iş olacak gibi gözükmüyor. Patinaj yapıyoruz. Patinajdan ralliye dönüşebilmemiz için yabancıların, özellikle de bankacılık tarafında bu işin rallisinin oluşması gerekiyor. Bu sebeple de piyasaya güven veren mesajlarımıza ihtiyacımız vardır diyebiliriz. Son olarak da Bitcoin. Bitcoin tarafında uzunca bir süredir yukarı yönlü reaksiyonlar devam ediyor. Ara bölgelerde düzeltmeler olsa da yükseliş eğilimi etkisini sürdürmektedir. Şimdi benim genel çerçevede Bitcoin ile alakalı beklentim 53.500 54.150 bölgesi üzerinde ana pozitif eğilimin devam etmesi şeklinde. Yukarıda 63.150, 64.820 bu bölgeye dikkat ediyorum. Yani benim için burası bir eşik bölgesi. Hem Fibonacci hem de zirve bölgesi olması sebebiyle buraya dikkat edeceğiz. Yani kabataslak 63.150, 64.800 buraya dikkat edelim. Bu bölgenin üzerinde kalıcı bir hareket oluşursa o zaman yükseliş beklentisi teyit kazanır. Çok daha istekli bir pozitiflikten bahsedebiliriz. O zaman 77.736 ya da kabataslak 78.000 dolar seviyesine doğru yeni bir rally beklenebilir. Şahsen ben bu hafta 63.150 64.820 bölgesinin üzerinde günlük kapanış yapılacağını düşünmüyorum. Olur da günlük kapanış yapılırsa tamam, pozitif gider zaten, sorun değil. Ama bu bölgede baskı görmeyi sürdürürse o zaman 58.500'lere kadar, 58.500 kırılırsa 53.500'lere kadar bir tepki hareketi izlenebilir. 53.500 54.150 bölgesi kırılabilir mi? Ben şu an için bu bölgeyi kırılmasını beklemiyorum. Yani ben bu hafta bir miktar tepki hareketi bekliyorum ama 58.500 kırılacak mı kırılmayacak mı ondan emin değilim. Sadece şuna dikkat edelim. 58.500'ün altında ben biraz daha tepki görürüm. Bu sebeple de biraz daha beklerim. Ya da 64.820'nin üzerinde kalıcılaşır. O zaman yukarı yönlü hareketin teyit kazanması sebebiyle yukarı yönlü ya da pozitif senaryomu desteklerim. Bu sebeple de bu hususa bakmakta fayda var. Yani 53.500 kısa vadeli ana destek, 40.800 orta vadeli ana destek, 64.820 63.150 kısa vadeli ana direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Bu sebeple de bir geri çekilme ihtimaline karşı dikkatli olmakta fayda var. Tabii ki Bitcoin çok hareketli bir varlık. Bu sebeple de hele hele bir de bunun kaldıraçlı piyasalardaki işlemlerine girmeye çalışıyorsunuz. Ben bunu görebiliyorum.
Hem bu kadar oynak hem de bir kaldıraç olduğu için can ciddi anlamda yanabilir. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Normal şartlarda zaten yükselen bir eğilim içerisinde bunda problem yok ama işte nereden pozisyona dahil olabileceğinizi uygun yöntemlerle belirleyebilirseniz bu sizin için daha acısız olacaktır diyebiliriz. Ama genel eğiliminde bir düzeltme olsa dahi ana pozitif beklenti devam ediyor. Ama burada lütfen şu algı oluşturmasın. Yani nasıl olsa trend pozitif diye her yerden alayım demeyin. Lütfen ve lütfen dikkat edin kendinize. Genel çerçevede aktarabileceklerimiz bunlardan ibaret. Kendinize iyi bakın, sağlıklı olun ve yeni hafta dinamiklerinde de başarılı bir trade haftası diliyorum.